Üç tane güreşçimiz burada. Ee, uluslararası bir dayanışma var. Bu konuda biraz bize e, bilgi verebilir misin?
Şimdi biz gerçekten dünyanın sayılı güreş ülkelerinden biriyiz. Önde gelen ülkelerinden biriyiz. Bize çok teklifler geliyor. Yani hocalarımdan duyduğum kadarıyla hani diğer sporcuların gelip bize kamp yapmak istemeleri. Çünkü hani burada sonuçta iyi adam ne yapan iyi oluyor yani. Onlar da Mısırlılar Federasyonumuz kabul etmiş. Onlar üç kişi geldiler. Bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyorlar. Ayrıyetten <clears throat> bu kampın bizim için daha bir önemi var. Ee, şimdi bu dünya şampiyonası Moskova'da yapılacak. Bizim en büyük rakiplerimizden biri de Rusya. Ee, biz burada Rusya'ya karşı e, bir zafer almak istiyoruz. İnşallah e, hedefimizi koyduk. Onu gerçekleştirip geleceğiz.
Fills my heart, I know not how, I can go no longer. Mark my footsteps, my good page, tread thou in them boldly. Thou shalt find the winter's fridge, freeze the bloodless coldly. In his master's step he trod, where the snow lay tinted.
Serbestte altmış kiloda Ersin Çetin. Bakalım Ersin Çetin e, neler söyleyecek? Ersin, öncelikle başarılar diliyoruz Moskova öncesi. Bize neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederim. İşte Dünya Şampiyonası öncesi iyi hazırlandık. İyi çalıştık. Kendimizden Allah'ın izniyle eminiz. İnşallah madalya alacağım. Ee, burada antrenörlerimiz olsun, yöneticimiz, yöneticilerimiz olsun, kulüplerimiz olsun. Gerçekten bizi iyi hazırladılar. Hepsine teşekkür ediyorum. İyi hazırlandık. Bakacağız inşallah madalyayla döneriz.
Peki Ersin, e, Türkiye'ye bayram mesajı verecek misin?
Vallahi bütün Türkiye'nin Ramazan bayramı mübarek olsun. İnşallah biz de birer madalya getirip çifte bayram yaşatırız inşallah Allah'ın izniyle.
Batuhan, kolay gelsin. Batuhan Demirci e, şampiyon öncesi neler söyleyecek?
Yani çok heyecanlıyım çünkü büyükler kategorisinde ikinci kez güreşiyorum. Daha önce de Avrupa Şampiyonası'nda güreşmiştim. Şimdi bu dünya şampiyonası biraz daha zor. O yüzden çok heyecanlıyım. Yani en iyi, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek ve madalyaya dönmek istiyoruz. İnşallah nasip olur. Yani ne diyeyim, çok iyi teknik kadromuzda, hocalarımızla, arkadaşlarımızla çok iyi hazırlandık. Sadece işte biraz daha psikolojik olarak biraz daha hazırlanırsak inşallah Allah'ın izniyle madalyayla dönmeyi düşünüyoruz inşallah. Nasip olur.
Peki. E, Batuhan, e, mentor için gelen e, tabii üniversitenin de büyük katkıları var. E, psikolog e, arkadaşlar, mentörler geldi. Bu konuda e, panel nasıl geçti? Desteğini gördünüz mü?
Desteğini tabii ki gördük. Herhalde bu hafta sanırım bir seansımız daha var herhalde. Yani daha rahatlıyoruz, daha istekli oluyoruz.
Yani çok faydası oluyor. Psikolojik ben gerçekten rahatlıyoruz. Uy- uyumakta bile zorluk çektiğimiz günler oluyor ama şimdi biraz daha rahatız. Daha güzel oluyor bence.
Mısır Milli Takım baş antrenörü de şu an yanımızda. Ee, öncelikle welcome Turkey.
I this uh, I like Turkey. You chief coach, Mister Adam, I ask me this my federation, my contract is Egypt. Egypt, uh, good wrestler it is only not this sparring. This Turkish very good team. I understand, very good chief coach. I Adam understand уже twenty years before. twenty years before. This now very good training, very good sparring, very good accommodation, very good food. I every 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 situation you Turkish program invitation come, I like. Every time this cooperation будет program. This Egypt team come, very good uh, uh, training, very good program. After February, February у нас this будет camp, after tournament Mustafa, Mustafa Egypt. You this team Turkish come.
Yes.
Çok güzel kampımızı geçirdik diyor. Yani biz daha eski bir arkadaşız diyor. Ee, Türklerin e, çok güçlü bir takım diyor. Onlarla birlikte bize fayda oluyor diyor. Tesis de çok hoşuma gitti diyor. Biz de bunları davet ediyoruz diyor. Mısır'da hem turnuva diyor. Mustafa diye turnuva var bunların orada. Hem kamp için. Bundan sonra diyor işte programlarda birleştirmek istiyoruz. Hep ikili kamplar yapmak istiyoruz diyor Türkiye'de.
Tabii Mısır-Türkiye kardeşliğinin de temeli atılmış oluyor. Tabii e, Türkiye'de bunu ilk defa Adem Bereket'in e, diyaloğuyla görüyoruz e, serbestte de. Bu konuda e, neler söylemek istiyor ve kendilerine dünya şampiyonasına Türkiye'den başarılar diliyoruz.
Говорит, от, от Турции хотим вам пожелать удачи на чемпионате мира. И после этих э, сборов э, вы думаете, что будете вместе тренироваться, вместе сборы проводить?
Yes, это very good. Thank you. I like Turkish program. I like this uh, federation Turkish chief coach. Every next year, every time situation у нас uh, correct plan to camp, to camp this here.
Evet.
Yıllık iki tane e, kamp yapmak istiyoruz diyor Türkiye'de. E, biz diyor e, Türkiye Güreş Federasyonu'ndan bir anlaşma yapmak düşünüyoruz. Yani bir kamp biz burada yapacağız, bir kamp e, Türkiye milli takım bize gelecek. Böyle yıllık iki tane e, program düşünüyoruz diyor. Hem hocalardan iyi anlaşıyoruz diyor.
Evet.
Yani öyle.
Peki hocam, bunlar çok güzel e, dayanışmalar. Hem ülke spor adına hem güreş, atasporumuz güreş adına. Biz de e, Mısır'a götürmesi için Tekrumelitv Televizyonu'nun şöyle bir flamasını hem size hem de size sayın hocam.
Thank you, thank you,
Şöyle bir tutalım.
thank you.
Evet. Şöyle e, tutarak. Evet sevgili hocam.
Teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Peki e, hocam yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Öncelikle Ay Yıldızlı milli takımımıza, sonra kardeş Mısır'a e, Fair Play sporun evrensel boyutlarında başarılar diliyoruz.
Желаю удачи, удачи, счастливого пути, говорит.
Yolunuz açık olsun.
Good luck, good luck, good luck. I like, good luck.
Ne diyor hocam?
Teşekkür ederim. Spasibo, te, teşekkür ediyor.
Ha.
Evet.
Size de başarılar diliyor.
Arabic uh, şakrun. Şakrun.
Şükran.
Şükran.
Teşekkür.
Evet.
Teşekkür.
Evet, bu güzellikleri de tabii e, Er Meydanı güreş minderinde görüyoruz ve tüm dünya sporuna başarılar, dostluk, kardeşlik ve sevgi getirmesini istiyoruz. Efendim e, tabii ki Greco-Romen Salih Bora dedik, e, serbestte Adem Bereket dedik. Fakat bayanlarda İsmail Nizamoğlu Edirne'de önemli çalışmalara imza atarken kampın artık son noktasına gelindi. Fakat biz e, daha önce programda Sayın Nizamoğlu ve Mustafa Bey'i konuk ettiğimiz için bakalım Edirne'nin başarılı Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Emin Küçük şu an telefon attığımızda ev sahipliği yapıyor. Zira Edirne adeta bir spor başkenti havasında muhteşem tesislerini daha önce canlı yayında konuğumuz olan Sayın Küçük'le hem sohbet etmiştik hem de Edirne'nin e, Beko Basketbol Ligi'ne şampiyonasında önemli açıklama yapmıştı Sayın Küçük. Bugün de, bugün de bize özellikle önemli açıklamalar yapacak. Şu an telefon attığımızda Edirne Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Emin Küçük var. Sayın Küçük merhaba efendim.
Merhabalar sevgili hocam. E, saygılar sunuyorum, iyi günler diliyorum. E, sizin sesinizi duymaktan dolayı duyduğum mutluluğu da ifade etmek istiyorum. E, herkese iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, Sayın İl Müdürüm, özellikle bayanlarımıza Edirne'de adeta hem kent hem de siz sahip çıktınız. Özellikle Genç Spor Genel Müdürü Yunus Akgül'ün de talimatlarıyla artık Moskova öncesi Edirne kampı da sonuna geldi. Kentte hava nasıl, sporcularımızın durumu hakkında teknik heyet, sporcular ve Genç Spor İl Müdürlüğü çalışmalarını biraz bize bilgi verir misiniz?
E, teşekkür ediyorum sevgili hocam. E, Bayan Güreş Milli Takımımız on beş Ağustos'tan itibaren burada kamp yapmaya başladı. Zaten daha önce de kamplarımız, Bayan Güreş Milli Takımımızın kampları Edirne'mizde yapılıyordu. E, bu on bir sporcu e, katıldı bu kampa. Edirne'den de beş sporcumuz var. Şimdi altı on iki Eylül iki bin on tarihlerinde Moskova'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası'na bizim üç tane sporcumuz katılacak. Bunun iki tanesi Edirne'den elli beş kiloda Dilek Atakol'la, altmış yedi kilogramda da Burcu Özkaya isimli sporcularımız katılıyor. Yani gayet başarılı bir çalışma ortamı oldu Edirne'de. Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi mükemmel bir tesise sahip olduk. Devletimizin gerçekten gücünü gösteren bir tesis oldu. Çünkü yurt dışından gelen, yurt içinden gelen bütün e, kafileler, sporcular, spor adamları, e, herkes tarafından çok büyük bir beğeniyle e, karşılanıyor bu tesisler. Gerçekten Edirne e, az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi bir spor kenti olma yolunda hızlı adım almakta. Bizim de zaten e, Gençlik Spor Genel, e, Genel Müdürlüğümüzün talimatlarıyla da e, hedefimiz, stratejimiz e, spor turizmini canlandırmak, spor turizmini, kültür ve spor turizmini ülkemizde e, kabul ettirmek politikamız vardı.
Evet efendim.
Edirne'de asbelkader bu iş için elinden geldiğince mücadele ediyor. Sanıyorum başarılı olma yolunda da epeyce yol aldık. Valimizin de çok büyük destekleri var. Milletvekilimizin. Sizlerin de gerçekten her zaman takdir ediyorum programınızı. Bu şekilde programlarla da bize gerçekten büyük destek oluyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum size.
Peki efendim, özellikle Edirne'de sizin e, artık mega kent olma yolunda önemli etkinlikleriniz var.
Evet.
Softball geçti Sayın Şahin Kömürcü'nün. Tabii daha önceki aylarda muhteşem bir Kırkpınar yaşandı. Peki son olarak e, Sayın Emin Küçük bize Tekrumelitv ekranlarından güreş severlere yaklaşan Ramazan Bayramı'nı da göz önünde bulundurarak hangi mesajları vermek ister efendim?
Evet. Bizim hedefimiz Edirne'yi gerçekten bir güreş merkezi haline getirmek. Federasyon sevgili Federasyon Başkanımızla sürekli görüşüyoruz zaten. Özellikle bayan e, spor, bayan güreşinde Edirne bir marka oldu zaten. E, Birçok kategorideki Türkiye şampiyonluklarını da Edirne alıyor. Biz burada Edirne'yi bir güreşte marka kent haline getirmeye çalışıyoruz bayan güreşinde. Edirne sporcularımız da buna çok yatkın zaten. Dolayısıyla bu konuda çalışmalarımız devam etmekte. Federasyonumuzla işbirliği dahilinde. Önümüzdeki günlerde bunun da meyvelerini göreceğimize inanıyorum. Bu yaklaşan Ramazan Bayramı vesilesiyle de e, sizlerin ve tüm e, spor aleminin e, mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Peki efendim, yayınımıza katıldığınız için ayrıca sizlere teşekkür ediyoruz. Tüm Edirne'nin başta ülkemiz olmak üzere yaklaşan Ramazan Bayramı'nı şimdiden kutluyoruz. İyi çalışmalar.
Çok
Evet değerli izleyiciler, başarılı İl Müdürümüz Edirne Gençlik ve Spor İl Müdürü Emin Küçük'e bu bilgiler için teşekkür ediyoruz. Zira bayanlarımızı asla kentte yalnız bırakmadılar. Efendim çok önemli açıklamaları bu güzel tesisin e, görüntülerinde e, kameraman Mustafa ile beraber çok güzel Sayın Mustafa Yılmaz'la beraber görüntüledik. Şimdi ikinci kısmında çok önemli bir açıklama var. yüz yirmi kiloda e, Fatih Çakıroğlu'nun özellikle yapmış olduğu açıklamalar var. E, altı çizilesi e, bir empatik yaklaşımla ama Ramazan Şahin'in de çok güzel açıklamaları var. Biz bu V T R'ye gidiyoruz. Bakalım Adem Bereket, e, Serbest Milli Takımlar Teknik Direktörü son olarak neler söylemiş. Sonra stüdyomuza dönüyoruz.
Oh,
Spora bilimsel yaklaşılmalı diyoruz ve milli takımlarımıza serbestte de Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin BESYO öğretim üyesi yardımcı doçent doktor hocamızın yanına gidiyoruz. Çünkü burada e, anatomik yapılanmada e, günlük ve sınırsal değerlerin incelemesini laktat testlerle, buna benzer testlerle bilimsel olarak yapan çok değerli bir yardımcı doçent e, hocamız var ve Ramazan Savranbaşı. Ramazan Savranbaşı ile beraberiz. Sayın Savranbaşı, kolay gelsin. Neler yapıyoruz efendim?
Teşekkür ediyoruz. E, sporcularımızın antrenman sırasında e, laktik asit, laktat değerlerine bakıyoruz. E, halk diliyle e, kendileri ne kadar zorlayabiliyorlar. Özellikle anaerobik kapasite, çünkü güreşte güreşte nefes alıp e, verdiklerini görürüz ama oysa güreşçi güreşirken oksijen kullanmıyor. Yüzde doksanını oksijensiz bir ortamda gerçekleştiriyor. Dolayısıyla oksijensiz ortamda eğer yüklenebiliyorsa laktat değerleri yüksek çıkıyor. Tabii ki iyi bir, iyi bir iş de yapmış olması lazım. Dolayısıyla bu test güreşçilerimizin e, bir başka deyişle hani yakıt durumunu gösteriyor. Yani enerji metabolizmasını anaerobik yoldan hangi seviyede şey yapıyor. Eğer antrenmanlar düzgün gitmişse bunu yüksek, yükseklere çıkarabiliyor. Ee, işte maçı son dakikaya kadar götürebiliyor demektir.
Ee, Sayın Savranbaşı, yani e, yakıt depolarının özellikle anaerop ortamda maksimum e, tempoda sınırsal değere yakın e, günlük değerde yapılanması için.
Evet. Evet.
Peki şu an önümüzdeki aletin e, yaptırımı nedir? Biraz e, teknik olarak bilgi verir misiniz?